Bu uygulamada sizlere Power BI Desktop üzerinde harita ve kartogram görsellerini kullanmasını göstermek istiyorum. Yine veri kaynaklarımızdan satışlar verimizi alıyoruz. Burada satış adetleri, markalar, iller verimiz de var. Bunları kullanacağız. Bu harita verisi, görseli özellikle il adları, ülke adlarına ilişkin bir kullanım sağlıyor. Evet, görmüş olduğunuz harita görselini tuvalime ekliyorum. Burada hemen görmüş olduğunuz gibi konum bölgesi, location, açıklama var, isterse kullanırız. Enlem, boylam veya kabarcık boyutu, bubble size sanıyorum İngilizce sürümlerde de. Konuma ilini atıyorum. İli ülke. Ardından da işte açıklama istersen bir anlamda markalara bölecek bu değerleri istemeyebilirim de. Enlem boylamda girilebilir. Biz burada kabarcık boyutuna da neyi girebiliriz? Tutar veya adeti atabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi grafiğimizde şeyler görüyor. Dediğim gibi marka olmazsa orasını tek bir şey olarak, marka olursa da ona göre bölümlenmiş olarak göreceğiz. Tabii düzenlemelerde de bu balonlarla ilgili işte oradaki bubbles şeylerinin boyutları var. İsterseniz onları artırmak söz konusu. Buradan da olabilir. Bu şekilde bir kullanım var. Şeye gelince benzer şekilde kartogramda da orada da daha çok böyle lokasyon amaçlı. Burada bir gördüğünüz gibi kabarcık boyutu yok. Ama yine iller konumda enlem boylam girilebilir. Burada görmüş olduğunuz gibi açıklama kısmını isterseniz tekrar bunları bölebilirsiniz. Markalar olarak veya bölmesiz. Burada o illeri göstermiş oluyor. Tabii bu arada her ikisinde de değişik harita ayarları var. İşte havadan gösterim, şöyle gösterim, böyle gösterim gibi. Diğerine geçelim. Diğerinde sanıyorum daha çok var. Buradan bakın şey yapıyorum. Harita ayarlarına gidiyorum. Bakın havadan gösterim, işte efendim koyu gösterim, açık gösterim vesaire gibi gri tonlamalı yol haritası şeklinde göstermek mümkün. Açık koyu renkler var. Şu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi harita ve şeyde özellikle il adları, ülke adları olan verilerimizin görselleştirilmesi ilgili tabii ki oldukça etkileyici olacaktır sunumumuzda. Eğer ülkeler ve iller bazında bir çalışma varsa, verimiz varsa kullanılabilir. Bir diğer uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.